Amazon'un kalbinde survival modundayız. Az sonra muz kebabı yapacağım. Bekleyin ha. Temizlik imandan gelir. Benim de dedem hacıydı. Hacı lokumu getirmişti. <laughs> İnanmazsan dayıya sor. <laughs> Dostlarım, şu muzları güzelce doğrayalım. Ah be, şurada bir tavuk döner olacaktı. Yanına da bir şalgam. Of be, ne giderdi ama. <laughs> Bunun geri kalanıyla muzlu dondurma yaparım. Neyse. Bir takip edin. Bay bay. Kombi gene bozuldu. Limonla kese yapıyoruz artık. Ah, anam olsa su tasını kafama vurmuştu. Islanan sadece saçlarım değil, hayallerimmiş reis. <laughs> Ben bir kayınbabamın evine gidip geliyorum. <laughs> Ben maymunum. Ne demişler, ekmek yoksa yaprak yiyin. Yaprak yoksa da artık ne yeriz bilmem. <laughs> Abi benim sarı tofaşı da yıkasana be.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün? <laughs> İstanbul'dan aktarmalı geldim. Yol yordu beni be. Son simidim. İnşallah bayatlamamıştır. Şu yapraklardan da soğuk çay yaparım. <laughs> Manikürcüye 250 lira veriyordum. Burada doğal peeling yapıyorum. <laughs> İşte benim yuvam. İnternet yok ama sarmaşıklarla bağlantı kuruyorum. Ha, ayrıca üst kat papağanın ama kira ödemiyor. <laughs> Yastığı Cihangir'de Bilgecan dedemden beleşe aldım. Yatak konforlu sayılır eğer sırtınıza denk gelen kökleri saymazsak. <laughs> Bir sonraki videoda takipçilerimden gelen en komik yorumu okuyacağım. Takipte kalın, hepinize sevgi dolu muzlar. Saat sabahın 6'sı, papağan bas bas bağırıyor. Yeter gari yeter, bıktım. Gezen yılan yumurtası buldum. Yılan gelmeden ben kaçar. <laughs> Vallahi kimse kusura bakmasın aga. Canım menemen çekti. No muz. Yes menemen. <laughs> Biraz timsah yağı ekleyelim. Beyler, bunu timsahın evinden çaldım. <laughs> Acı biberi de bastık mı içine dadından yenmez. Şimdi bunu izliyorsan yılan kardeş, kusura bakma. Biz de Adana çocuğuyuz. <laughs> Benim menemenimin güzelliği cidden şaka mı? Öfso be. Bugün iguana Rıfkı ile çay yapacağız. Önce bir çaydanlığı çözelim. <laughs> Lan benim teflon çaydanlık yok. Karaköy'den 8 taksitle almıştım. Ulan yılan. Yatacak başka yer mi yoktu ya? Kiş. Çekil şuradan. Oğlum bu ne? Soktu ama sanki fatura kesti. Isırık değil, elektrik aboneliği gibi. <laughs> Aga çaydanlığı aldın anladık da bari piknik tüpünü bırak. Aga bu ne lan? Bu kibrit değil, umut kırıntısı. <laughs> Bu sadece bisküvi değil kardeşim, bu mahalle töresi. <laughs> Mangalcı enişte modunu açtım millet. Amazon yanacak bugün. Birileri bana sahte demiş. O zaman dedemin hacıdan getirdiği yüzüğü takayım da görün. <laughs> Kardeşim bizde yalan yok. Aha bak ne yazıyor burada. Taksim maymunu. <laughs> Tavuğu zor yakaladım ha. Kredi kartı ekstresi gibi kapat kapat bitmiyor. Aslında sopayla değil nazarla bile yakarım bu mangalı. Ama teknoloji işte aga. <laughs> Yeminle öyle bir yelledim ki İstanbul'da fırtına çıktı diye beni arıyorlar. <laughs> Al yeğenim şunları eve götür. Babangile selam söyle. Ulan yeminle elimde büyüdü. Mahallede top peşinde koşardı. Mük olmuş be.
Cebindeki telefonu çıkar.
Taksim dayıları bitti, sen başladın be. Anketlere baktım, gorilden çaldığım sarı tofaşı sat, papağanla ez demişsiniz. Yaparız aga. 92 model sarı tofaş, abart egzoz. Al bunu sarı siteye yolla. <laughs> Aga goril bizi haşat etmeden satalım tofaşı. Şu oradan gölün oradan geçiyordum, adam zavadak diye bana çarptı. Of. Ofaşı sanayideki bu kalemun Necati'ye götürdüm, motor komple incek diyor. Anahtarı fırlattım geldim, yeminle delireceğim ha.
Takip et yoksa ağaçtan düşersin. Bedduam tutar aga, günah benden gitti valla.
Benim donlar 3 gündür çamaşır makinesi görmedi be. Aha. Deterjanı unuttum lan. Neyse. Çakal Necmi'den yürütürüz. Yakalanırsam irmik helvamı hazırlayın aga. Takipçileriminki fıstıklı olsun. Beyler cami hocasını arayın. Millet leğeni köpürttüm. Maymun değil deterjan perisi oldum yeminle. Mandalı da ceviz ağacından yaptım. Çelikten daha sağlam oldu valla. <laughs> Çamaşırı görenler abi deterjanı ne olur bana gönder diyor yeminle valla. <laughs> Mis gibi mis. <laughs> Az önce papağan aradı. Abi ev pislikten Gargamel'in şatoya dönmüş diyor. Bu saatten sonra tülbent modu aktif. İçimdeki Hatice teyze uyandı. Akraba gıybeti yapacağız artık. <laughs> Ben bu sarı bezle 3 senelik kavgalı eltileri barıştırdım yeminle. <laughs> Bu saatten sonra karıncalar bile saygıdan ayakkabısını çıkaracak. <laughs> Ulan bu koku. Ha, yeminle sağ burun deliğim tıkandı. Ah başım. Az önce astral temizliğe çıktım. Tahtalı köye gidiyordum. <laughs> En sevdiğim muzlu çorabımın teki yok. Kim aldıysa getirsin. <laughs> Birileri şu güneşin parlaklık ayarını kıssın. Eriyeceğiz lan.
<laughs> Hey dostlar, bugün sıcaktan kumpir gibi eriyoruz. Ortalık cayır cayır yanıyor yeminle. Ah be. Şurada Maraş dondurması olacaktı. Ne giderdi be. Ulan Amazon böyleyse Adana nasıldır acaba? Çok şükür taşındım buraya. <laughs> Ulan yelpaze yaptım ama terlik kredi kartı gibi bir kere sallayınca limit doldu. <laughs> Güneşten çıkmış yangın maymuna sahip çıkalım. Takip etmeyen sıcaktan kavrulur inşallah. Ulan bizim papağan dolaptaki her şeyi robot süpürge gibi midesine çekmiş. Bir de abi yeminle ben yemedim diyor. Dua et sen Taksim'de değilsin. Yoksa cici kuş cici kuş diye öterdin. <laughs> Ulan yosunu tam yiyecektim. Bir baktım o da ne? Yosun geçen haftadan kalma. Utanmıyor musun sen bunları satmaya? Vallahi pazarcı teyzeleri salarım üstüne dedim. Goril oturmuş ağlıyor ya. <laughs> Börülce buldum. Elin gorili gidip muzla hava atıyor. <laughs> Ulan şu kadar şey 3250 lira tuttu. Yeminle kafayı yiyeceğim ya. Beyler benim acil iş kurmam lazım. Yoksa duman oluruz. Ağaçtan toplamaya üşendim be. Sağ olsun hacı dedem Antalya'dan gönderdi. <laughs> Leğene muz döküp temizlemezsek olmaz. Bizde esnaflık böyle kardeş. Anam olsa köyde fasulye ayıklatırdı. Ah be canım anam. Abla sana değil kendime bile bu fiyata vermiyorum valla.
Ben de gülemedim yalan dünyada.
Ulan kaşla göz arasında bütün malı dızladılar. Yeminle bir an Bağcılar'dayız sandım. Benim acilen papatya çayı içmem lazım. Kafayı yiyeceğim. Bugün canım çok sıkkın. Kahveye kafamı dağıtmaya gideceğim. Ulan beyler, acaba batak mı oynasam? Yoksa 101 mi oynasam? Bak baştan söylüyorum. Elinde çifte okey varsa susup oyna kardeşim. Ya adam bana okey dönüyorum diyor. Kardeşim bitsene artık. Ulan yeminle bunlar oyundan anlamıyor. Sinirden kendime oralet aldım, eve gidiyorum. <laughs> Zaten yanıma bir yancı oturdu. Yeminle bakla ilacı gibi bütün taşları kuruttu ya. O değil de ıyye ıyye diye vites attıran Fenerbahçeli çocuk vardı. Ne oldu ona? <laughs> Ulan geçen gün muzdan zarar ettik. Bu sefer de emlakçı olacağız. Başka çare yok aga. Müşteri bulmam lazım benim. Önce bir deftere yazalım. Emsalsiz ağaç. <laughs> Bir de tapu sorarlarsa kuşlar üzerinde diyeceğim. Jungle'da ruhsat mı var be abi? <laughs> Yerden ısıtmalı, yağmur suyu ile duş imkanı. <laughs> Bu ağaç tam senlik. Ferah ferah otur.
Bir elamet geldi. O neydi lan öyle? Kafam yerinden çıktı yeminle. Kömür garası goril ağacı kafama geçirdi. Az daha ölüyordum valla. <laughs> Yeminle bütün işleri batırdık be. Gideyim de karpuz falan ekeyim bari. Vallahi beyler, biz zamanında Tetris oynardık. Şimdi yaprağın dibine çapa vuruyoruz. <laughs> Aga bak, şu elimdeki domates ekmeği San Sebastian Cheesecake'e değişmem. Ulan kene mi o? Yeminle kene ısırıyor.
Alo, Hacı dedem, bana acil keklik özel timini yolla.
Yeminle bu bildiğin insansız hava aracı. Beyler, saat gecenin 2'si. Şafak operasyonu ile kene mene kalmayacak. <laughs> Vallahi bir saatte hepsini temizledi. Biz de gerekeni yaptık, madalyasını taktık. <laughs>